Word paragraflarının görünümü güzelleştirmesi için metin kutusu, büyük harf, drop cap, word art gibi seçenekler sunmakta. Aynı zamanda metin sütunlara da bölünebilmektedir. İlk harfi büyük paragraflar oluşturmak için büyük harf drop cap özelliğiyle öncelikle büyük harf oluşturmak istenen paragrafa tıklıyoruz. Daha sonra insert ekle komut kümesinden metin insert ekle komut sekmesinde metin text komut kümesinde bulunan büyük harf seçeneğinde kenar boşluğunda ve diğer seçeneği seçerek ilk harfi büyük metin oluşturulabiliyor. Aynı şekilde ilk harfi büyük metini kaldırmak için yine büyük harf yok şeklinde seçilirse bu özellik iptal edilebiliyor. WordArt ile de metin efektleri oluşturulabiliyor bazı metinlerde. Belgeleri grafik veya resim gibi görünen dekoratif metinler eklenebiliyor. Örneğin Office 2016 gibi bir yazı var. Bunu WordArt'a çevirmek için yine Insert ekle komut sekmesinde metin text komut kümesinde bulunan WordArt seçilirse daha görsel güzel metinler oluşturulabiliyor. WordArt kutusunun içine tıklandığı zaman çizim araçları Drawing Tools bağlamsal komutlarından biçim format komut sekmesi ekrana geliyor ve burada çeşitli özellikler, yükseklik, genişlik, harf büyüklükleri gibi çeşitli özellikler düzenlenebiliyor. WordArt'ın silinmesi için çevresindeki sınırına tıkladıktan sonra Del tuşuna basılarak WordArt silinebilir. Word'de metinler sağ ve sol kenarlıklarda belirlenen alanda gösterilirken bazı belgelerde hazırlanırken sayfa 2 ya da daha fazla sütuna bölünmek istenebilir. Bunun için ilgili paragrafı ya da metni seçin. Sayfa düzeni layout komutu sekmesine tıklayın. Burada sütunlar, sayfa yapısı page setup komut kümesinde bulunan sütunlar row, columns komutuna tıklayın. 2 seçeneği seçildiği zaman metin iki sütunlu bir seçeneğe, metin iki sütunlu bir hale almaktadır. Sütunlar oluşturduktan sonra sütunların genişliğini belirlemek için sütunun arasına çizgi koymak için tekrar sayfa yapısı komut kümesindeki Sütunlar columns komutuna tıklayın ve burada diğer sütunlar seçeneğine tıklayın. Burada sütun sayısı 2, genişlik ve aralık değerleri belirlenebilmekte. Araya çizgi koy gibi bir seçenek var. Araya çizgi de konulabilmekte.